Biliyorsun ülkemizde felaketler oldu. Her felaketin sonrasında hükümet tarafından halka IBAN verildi. Ne düşünüyorsun halk olarak?
Vallahi halk olarak Recep Tayyip Erdoğan Somali'ye yardım yapıyorsa 2 ay boyunca bir ülkeye bakamadı.
Evet.
Yani bakamıyorsa bu ülkeyi yönetmeyecek. Çekilecek yerini başkalarına bırakacak. Yani AK Parti iktidarının komple çekilmesi lazım zaten bu Türkiye'nin üstünden. Çünkü bir musibet aldı gidiyor. Satmadıkları yer yok. Halkından IBAN istiyorsun. Bu milletin verdiği vergi nerede? Bizim verdiğimiz vergiler nerede? Sarayını yaptıracağına 13 tane uçağın var. Birisini sat, halkına bağışla. Hiç 13 tane uçağı almış altına. Koltuk meraklısı çok fena ya. Çok fena çalıyorlar ülkeyi.
Hükümetin topladığı yardımlarda, bu yardımların yerine gittiğini düşünüyor musun?
Yok, güvenmiyorum. Bir arada Kızılay'a mı yine yardım topladılar. Ensar Vakfı'na aktardılar parayı. Yani ben güvenmiyorum. Ceplerine bile artık her şeyi düşünüyorum yani. Yani düşünün, orman yangınlarında bile onların bir parmağının olduğunu bile düşünüyorum yani AK Parti iktidarının.
Peki ülkemize gelen Afganlar için ne düşünüyorsun?
Allah geldikleri gibi gitmeleri lazım. Hiçbirini sevmiyorum. Afgan arkadaşlarım var benim buradan ama kaç senelik arkadaşlarım. İstanbul Bağcılar'da bir kıza 9 yaşında kız çocuğuna istismar ediyor Afgan. İşte Fatih'te İstanbul'da yine 16 yaşta kıza tecavüz ediyor. Başına taş vurup eziyor. Yine Afgan. Sonra gelmiş Cumhurbaşkanımız kardeş. Bunlar bizim din kardeşimiz. Bunlar sapık zaten. Sen bunu nasıl din kardeşi olarak kabul edebiliyorsun ki? Geliyorlar 3 milyon Afganlı Türkiye'ye giriyor elini kolunu sallaya sallaya. Bize burada gelince Covid testi yaptırın, Covid testi yaptırın. Bir tanesi ne girişi var? Covid midir nedir? Giren terörist midir? Cezaevleri boşaltırdı orada. Türkiye'ye terörist mi giriyor? Ne oluyor? Belli değil.
Kontrolsüz bir geçiş var.
Kontrolsüz. Türkiye bitmiş yani ya. Türkiye bitmiş. Kendi ülkemizde mülteci gibi geziyoruz yani. Kendi ülkemizde mülteci gibi geziyoruz. Yani haklarımızı savunamıyoruz da nasıl, kime savunacaksın ki? Tek adam rejiminden ilerliyor. Kime hakkını belirteceksin? Herkes korkuyor. Kim konuşmaya korkuyor millet. Yani Allah'tan Sedat Peker böyle bir girişimde bulundu da millet ağzı açılmaya başladı. Benim babam da koyu AK Partilidir. Her gün tartışıyorum. Doğru yola getireceğim onu ama. Dedim ona, siz dedim gün gelecek AK Parti'ye oy vermedim diyeceksiniz. Utanacaksınız, başınız önünde gezeceksiniz. Dinlemiyor.
İkna edebilecek misin babanı?
Edeceğim. Yola döndüreceğim onu.
Şu şekilde zaten ülkede çoğu insanın durumu kötüyken ve ülkede o kadar çok yabancı ülkeden insan varken bizden para istenmesi bana çok saçma geliyor. Bence dışarıdan gelen insanlara yardımı kesip kendi milletine yardım etmeli ülke. 12 saat çalışıp asgari ücret alamayan insanlar var. Bu durumdaki bir ülkeye gerçekten yardım edin demek çok saçma. Sen kaç odalı sarayda yaşıyorsun değil mi? Yani git bir şekilde kendin ayarla. Vergiler veriyoruz. Su insanın kişisel bir ihtiyacı. Suya para vermek bence çok saçma ya da elektrik. Öyle şeylere biz para verirken orada gelip bizden para istenmesi o kadar saçma ki. Şurada bir insanı çevirip sorsak cebinde en fazla 50 lira vardır zaten. Hani öyle bir ülkede daha fazla paranın istenmesi çok saçma.
Genç olarak geleceğinden kaygı duyuyor musun? Endişeleniyor musun?
Çok fazla duyuyorum. Özellikle bu ülkede okuyup alacağım paranın emeğime değmeyeceğini düşünüyorum.
Mesela ben okumak istemiyorum. Yani hiçbir yere gelemeyeceğim sonuç olarak, okusam da Sokaktayım, okumasam da sokaktayım yani.
Neden okuyayım ki diyorsun o zaman?
Yani neden okuyayım yani, çok saçma değil mi sence de ablam? Şimdi okuyorsun okuyorsun, kim bilir kaç yılını, 14, 15, 20 yılını veriyorsun okumaya sen. Hiçbir şey olamıyorsun sonuç olarak. Bir şey için çok uğraşıyorsun bir yere gelebilmek için. Ama sonucunda hiçbir şey yok. Yani emeğinin karşılığını alamamak çok kötü. Mesela ben de bir işe girmek istiyorum şu yaşımda. Ama izin verilmiyor. Ona bile izin verilmiyor.
Kaç yaşındasın?
15.
15 yaşındasın ve işe girip çalışmayı düşünüyorsun, okumak istemiyorsun.
Evet. Evet. Evet, ben okumak istemiyorum ama şimdi bir yandan da şöyle diyorum, belki ülke 2023'te seçim var. Yani belki değişir, belki daha güzelleşir. Bu sefer okumanın yararlı olduğu bir ülkede yaşarız diye düşünme amacıyla okuma isteği geliyor bazen.
Elbet.
Ama bazen bu durumu düşününce de dedim yani hiç gerek yok bence.
Bu kadar karamsar ve umutsuz bir durumdayız diyorsun.
Yani maalesef <laughs> öyle bir. Yani
Yani şu şekilde hani diyelim ki okuduk, bir şey olduk. Kazandığımız para değiyor mu peki? Gerçekten ayda 3000-4000 lira neye değiyor? Mesela
Asgari ücret 3000-4000 de değil.
aynen asgari ücret o kadar bile değil.
1 milyar kira parası veriyorsun. Ayrı şeyi var, kömürü var, doğalgazı var, obusu var, elektriği var, suyu var. Bu evin mesela biz 5 kişiyiz. 2 kişi çalışıyor bizim evde. Yani ücret zar zor yetişiyor. Yani çok zor bir durumdayız bence ülkece. Gidip Somali 30 milyon dolar mı ne bağış yapmış. İlk önce kendi ülkesine bağış yapması gerekiyor. Kendi ülkesindeki durumu kalkındırması gerekiyor. Ondan sonra lazım olan yerlere falan para göndermesi gerekiyor. Yani bence böyle.
Ben ülkenin çok gösteriş yaptığını düşünüyorum. Hani dışarıya daha çok bir ilgi var ama içeride insanlar bitik durumda. Mesela şu şekilde söyleyeyim. Şu an hani yangın oldu. Kendi yangınımızı 9 tane uçak olduğu halde 3 uçağı etkin yaptık. Hani 3 uçakla neyi söndürebilirsin ki? Yani kendi ülkemize daha kendimiz yetemiyoruz. Azerbaycan olmasa bence bu yangınlar zaten sönemezdi. Şu şekilde orada yangın oluyor, senin ülken yanıyor. Sen şaka gibi gidip çay dağıtıyorsun. Hani çayla neyi başarabiliriz? Gerçekten bence ülkenin başına daha iyi biri gelmeli.
Trabzon'da da fazlasıyla Afgan ve Suriyeli var. Genç bir birey olarak sokaklarda gezdiğiniz zaman kendinizi huzursuz ve rahatsız hissediyor musunuz?
Evet, çok fazla. Hani şu şekilde söyleyeyim. Zaten kendi ülkemde taciz, tecavüz ne kadar olay varsa var. Gelip elin Afganlısı İzmit'te bir kıza taciz ediyor. Ama burada şu şekilde ülkemde adalet olduğunu da düşünmüyorum hiçbir şekilde. Hani bir kız yolda istediği gibi yürüyebilir, istediği gibi giyinebilir. Sen gelip o kıza karışıyorsan zaten senin ben yani kafan olduğunu düşünmem. Bir çocuk hani kaç yaşında olursa olsun kendi özgür iradesiyle istediğini giyinebilir diye düşünüyorum. Ama bu ülkede mesela Özgecan Aslan biliyoruz. Hani daha bir sürü ad sayabilirim. Ülkemizde o kadar çok adaletsizlik var ki. Hani mesela Kadir Şeker vardı. Sırf bir kadını koruduğu için hapiste yattı.
O hapiste ve bir adam var. İki kişiyi öldürdüğü halde hala dışarıda. Hani
50 tane çocuğa tecavüz yapıldı ve bir kereden bir şey olmaz deyinip bunu yapanlar serbest bırakıldı. Ben bu ülkede kesinlikle adalet olduğuna inanmıyorum.
bence çocuk tacizcilerine, kadın tacizcilerine, her şekilde bir tacize idam gelmeli. Hani hayvan tacizleri bile var. Hani o kadar düşmüş bir ülkeyiz ki sokakta yürüyen hayvana taciz eden bir vatandaş var ülkemizde. Biz daha ülkemizde Allah'ın dilsiz kulunu bile koruyamıyoruz.
Bence.
Hani böyle bir ülkede yaşamak kime ne faydası var?
İmkanım olsa yurt dışında yaşamayı tercih ederim. Yani burada doktor olup okumaktansa başka bir ülkede bulaşıkçı olarak yaşamayı tercih ederim ben.
Hükümet bizimle IBAN paylaşıyor. Bir genç olarak ne düşünüyorsun?
Valla ne diyeyim, ne söyleyebilirim ki? Hükümet, tek cümle söyleyebilirim. Çaldıklarını yerine koysa, açık ne söylüyorum. İstediğini yapsınlar, görsünler, hiç umurumda değil. Çaldıklarını yerine koysa hiçbir şeye gerek kalmayacak. Bu hükümet o kadar, o kadar saçma, o kadar felaket uygulamalarla ülkeyi yönetmeye devam ediyor ki milletten IBAN istemek nedir ya? Halktan IBAN istemek nedir? Ya şu insanların haline bakın. Allah aşkına şu Afganlar, Suriyeliler, etrafta Türk yok. Geliyor elin turisti bizim ülkemize 1 euro bozduruyor 10 lira. Biz burada 1 liraya ekmek alamıyoruz. Adam geliyor 1 euroya 10 lirayla her şey yapabiliyor. Eurolarla her şey yapabiliyor. Biz burada ekmek alamıyoruz, affedersiniz. Adam bizden IBAN istiyor. Daha nereye kadar, nereye kadar bu dövizler, kurlar, saçma saçma uygulamalar ve kalkıp bizden IBAN istemesi gerçekten açıklanacak <laughs> mantıklı bir yanı yok. Ya daha ne diyebilirim bilmiyorum. Daha ne kadar devam eder onu da bilmiyorum ama 2023 seçimlerini bekliyoruz. 2023 seçimlerinde kesinlikle ve kesinlikle bu hükümet gidecek. Mantıklı bir açıklaması yok yani. Bu hükümet 2023'te gidecek. Kimse kimseden de IBAN istemeyecek bundan sonra. Halk yukarıdan IBAN isteyecek. Göreceksiniz 2023'te. Ben 2023'ü bekliyorum. Umutla. Coşkuyla bekliyorum.
Peki şöyle sorayım. Sen mesela bir vatandaş olarak bu yapılan yardımların, IBAN veriyorlar bize, para gönderin diyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu yapılan yardımların yerini bulduğunu düşünüyor musun?
Hayır. Kesinlikle hayır. Ya şimdi şöyle. Hükümette para mı yok? Bir kere. Bir kere hükümette para mı yok? Onu geçtim. Bir kere tamam. IBAN'ı açtılar. Bizim halkımız da biliyorsunuz. Yardımsever diyelim.
Evet.
Yolladık. Paralar gitti. Hükümette para yok. Diyelim para yok. Paralar gitti. Nerede yardımlar? 128 milyon dolar. <laughs> Nerede? Nerede biz bunu?
128 milyar dolar.
Milyar dolar. Nerede 128 milyar dolar? Biz bunu söyledik diye Twitter'da gündem oldu. 128 yazısını yasakladılar. 128 yazısını yasakladılar ya. Daha ne diyebiliriz? 128 milyar dolar dedik diye 128 yazısının geçildiği yerde insanlar içeri alırlar. Böyle bir saçmalık olur mu? Allah aşkına lütfen. Bir 128 milyar doların hesabını veremeyen bir hükümetten bahsediyoruz. Daha ne kadar bu konuda bir şey söyleyebilirim ki? Ne kadar diyeyim ya? Daha ne diyeyim?
Son zamanlarda biliyorsunuz ülkemizde bir sürü felaket oldu, yangınlar oldu, sel oldu. Akabinde hükümet sürekli halka IBAN veriyor ve yardım istiyor. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz halk olarak?
Doğru buluyorum. Yani birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor. Yardımlaşmak güzel bir şey. Doğru buluyorum ben.
Hükümetin bu bölgelere müdahale etmek için sizce halkın yardımına ihtiyacı var mı?
Yani zaman zaman oluyor demek ki. Yani dediğim gibi yardımlaşmak güzel bir şey. Biz toplum olarak yardımlaşmayı seven toplumuz. Yani destekliyorum ben açıkçası.
Peki yapılan yardımların yerine gittiğini düşünüyor musunuz? Doğru yere gittiğini. Atıyorum sel için yardım ettiyseniz sele gittiğine inanıyor musunuz?
İnanıyorum ben. Doğru yere gidiyor, evet.
İnanıyorum.
İnanıyorum.
Teşekkür ederim. Sellerde, yangınlarda hükümet IBAN paylaşarak yardım istiyor.
Ha. Ha. Ha.
Siz ne düşünüyorsunuz halk olarak?
Ben düşünüyorum ki ona mutlaka devletimiz onun bir yatırımı vardır. Bir köşede onlara ait bütçeleri vardır. Oradan öderler. Ben kişi olarak, birey olarak kendi insanlığımdan dolayı onlar da bizim gibi insanlar bir felaket gelmiş başlarına. Ben kendim isteyerek bir yardımda bulunabilirim. O bana kalmış diğeri.
Evet.
Yoksa benim bildiğim mutlaka ülkenin bütçesi vardır. Bütçesine karşılanır. Teşekkür.
Biliyorsunuz ülkemizde son zamanlarda felaketler oluyor, yangın oldu, sel oldu, bir sürü kaybımız oldu. Ve hükümet halka yardım etmesi için IBAN'lar verdi. Halkın yardımcı olması için. Siz halk olarak ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki gönül ister ki devlet bunların üstesinden gelebilsin. Ama maalesef şu süreçte gelemiyor.
Gelemiyor mu devlet üstesinden? Gelemediğini mi düşünüyorsunuz?
Şu anda gelemediğini düşünüyorum.
Neden peki? Neden hükümet bu felaketlerde yaşanan zarar için üstesinden gelemiyor da halktan bu kadar yardım talep ediyor?
Ben aslında onu şeye bağlıyorum. Devlet kurumlarının özelleştirilmesine karşıyım ben normalde.
Hı hı.
Devlet para kazanacağı kurumları özelleştirmesi bana göre çok yanlış bir şey. Geliştirebilirdi. Özel sektör gibi yönetebilirdi ama yönetmemeyi tercih etti. Tabii ki gelen siyasi iktidarlar bu kurumları kendi yandaşlarına peşkeş çekince daha sonra işinden çıkılmaz hale geldi. Özelleştirmek kurtuluş gibi bir şey oldu o zaman. Ama bence devlet kendisi işletseydi şu anda çok daha iyi bir konumda olurdu diye düşünüyorum.
Sizce şu an yeni bir afet olduğu zaman hükümetimiz onun altından kalkabilecek güçte değil mi şu anda?
Ya belli şeyler de muhakkak altında kalkabilir ama sonuçta yaşanan sıkıntıyı da görüyoruz.
Peki yapılan yardımların doğru yere gittiğine inanıyor musunuz?
Ben ona hiçbir zaman inanmadım.
İnanmıyor musunuz?
Hiç bugüne kadar inanmadım yani. Bundan sonra da olacağını düşünmüyorum. Yani muhakkak gidiyordur ama gideceği yere kadar kesintilere uğruyor diye düşünüyorum yani. Geçmişe baktığımızda hep böyle oldu. Güvendiğimiz kurumlar bile çok ciddi sıkıntılar yaşadı.
Evet.
O yüzden direkt elinle ne verebiliyorsan en doğrusu o bence.
Güven
Direkt yardım etmek daha mantıklı diye düşünüyorum.
buluyorsunuz.
Toplumda bu gibi olaylara hani duyarlı olabilecek vatandaşlarımızı buna teşvik ediyorlar diye düşündüm. Aklıma o geldi. Hani devletin buna yetebileceğini ama hani insanların da biraz Bu çorbada tuzu olsun. Yardım etmek isteyen olursa, elini taşın altına koymak isteyen olursa yardım etsin diye insanları teşvik ediyor diye düşündüm. Yani Türkiye Cumhuriyeti koskocaman bir cumhuriyet, bir devlet.
Evet. Tabii ki.
Diğer ülkelere hani yardım edebiliyorsa, elimiz uzanabiliyorsa herhalde kendi toplumumuza, kendi sıkıntılarımıza da desteğimiz olur, yardımımız olur.
Mesela yangınlar oldu.
Evet.
Kendi yangınlarımıza müdahale edemedik. Uçağımız yok. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Neden bu kadar tedbirli değiliz biz?
Evet, o konuda biraz zaafımız olduğunu düşünüyorum. Yani orada ülkeyi idare edenlerden ziyade alt kademeye doğru işte bakanlıklar kendi alanında bu konuyla ilgili eksiklerini gidermesi çalışmasını yapması lazım. Yukarıdakilere bunu en tepeye aksettirmeden bu işi çözebilirler. Çünkü bütçeleri var. Yani sadece tepedekiyle bu iş yetecek olacak diye düşünmüyorum yani. Alt kademedekilerin zaafı diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Eksikleri diye düşünüyorum. Tabii ki bir yukarıdan aşağı gelen bir silsile yoluyla gelen bir otokontrol sistemimizin olması lazım. Ama bunun dışında o bakanlıkların kendi açıkları diye düşünüyorum. İşin başındakiler her şeyi tek tek kontrol edebilir diye düşünmüyorum. Yoksa bakanlıklar neden var? Veya onun altındaki daire başkanlıkları niye var? Müdürlükler niye var?
Bir uçağımız var dendi, bir yok dendi. Sonrasında Yunanistan'a yardım etmek için uçaklarımızı göndereceğiz dendi. Bütün bunlar böyle çok kontrolsüzce açıklamalar değil mi?
Ben de kamu kurumunda yıllarca görev yaptım.
Hı hı.
Yukarıdaki her şeyi bilmiyor. Aşağıdakiler ne bildirirse onu biliyor yukarıdakiler.
Bu yüzden mi böyle problemler çıkıyor?
Bence bir kopukluk var diye düşünüyorum. Yoksa biz güçlü bir devletiz. Onlar bizim için hafif şeyler diye düşünüyorum. Yani biz her şeyi halledebilecek güçteyiz. Ülke olarak
Peki şöyle bir şey sorayım. Yapılan yardımların doğru yere gittiğini düşünüyor musunuz?
ona bir şey diyemeyeceğim. Ona yorum yapamıyorum.
Yapamayacak mısınız?
Ona bir şey diyemiyorum.
Biliyorsunuz son zamanlarda ülkemizde bir sürü felaket oldu. Sel oldu, yangın oldu. Bu felaketlerin sonrasında hükümet halkla IBAN paylaştı, yardım etmesini diledi. Ne düşünüyorsunuz halk olarak bu konuda?
Halk olarak devletin böyle bir paylaşımda bulunması hoş bir şeydir. Sonuçta belli bir sıkıntı varsa bu halkın ve devletin meselesidir yani. Onun için halkın da belli bir şekilde yardımcı olabildiği kadar olması bence hoş bir şey yani.
Sizce hükümet kendi bu yaraları saramıyor mu?
Şimdi bu yaraları saracak durum belki vardır. Ama halkla beraber, halkla birlikte bu yaraları birlikte sarması bence daha güzel olur yani. Bir aile gibi düşünelim yani. En nihayetinde bir ailemiz var. Kardeşimizin birisi sıkıntı yaşıyor. Bu durumda ailece yardım edersek erken bir şekilde bu sıkıntılardan kurtulabilir yani. Ama kendi başına bırakırsak sıkıntılardan kurtulması uzun sürer yani.
Vergilerimizin doğru yerlerde kullanıldığını düşünüyor musunuz?
Şimdi belli bir dönem baktığınız zaman, yatırımlara baktığımız zaman, çok da sonuçta biz şey okumadık, ekonomi okumadım ben yani şahsen. Ama baktığımız zaman belli yerlerde belli bir harcamalar oluyor ama bu tabii ki paraların nereye gittiğini hani bilecek kapasitede değiliz yani. Devlet kurumlarına yapıldığı zaman yardımların inanıyorum ki doğru yerlere kullanılıyordur. Diğer kurumlara, yani devlet kurumları olmayan, resmi olmayan kurumlara kullanıldığı zaman tabii ki bunların içerisinde sonuçta güncel olarak baktığımız zaman en ufak bir iş yerinde bile işçiyi işi bıraktığınız zaman veya ona Belli şeyler emanet ettiğiniz zaman nasıl çalıyorsa belli şekilde onun da çalınıyor yani.
Ülkemizde bir sürü felaket oluyor, sel oluyor, yangın oluyor ve akabinde hükümet halka IBAN veriyor yardım etsin diye.
Evet,
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
evet. Abla bana sormayın böyle şeyler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Valla bilgim yok fazla ya. Bakmıyorum öyle fazla.
Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl buluyorsunuz?
Bizim oraya göre çok iyi bulmuyorum yani. İnsanları görünce herkes mutsuz, herkes sigara içiyor. Yani gülen insan çok göremiyorum buralarda. Herkes böyle bir derdin içindeymiş gibi geliyor bana. Bu da beni çok üzüyor gerçekten. Ama inşallah her şey güzel olur. Yine eskisi gibi olur.
Siz nerede yaşıyordunuz?
Ben Avusturya'da yaşıyorum.
Avusturya'da yaşıyorsunuz. Oradan Türkiye'ye baktığınızda ne görüyorsunuz? Avusturya'dan baktığınızda ne görüyorsunuz? Ekonomisi için ne düşünüyorsunuz?
Ekonomisi olarak pek.
Mesela yurt dışından bizi Avusturya'dan kıskanıyorlar mı bize? Bakınca diyorlar mı? Aa ne kadar büyük bir ülke diyorlar mı?
Ya orada yani Türkleri genellikle öyle fazla sevmiyorlar zaten ama hepsi de buralara tatile geliyorlar. Antalya'ya falan hep herkes tatile gidiyorlar.
Evet.
Hani buranın insanlarını işte dediğim gibi böyle yani çok kendini çok bilmiş gibi görüyorlar aslında. Biz de işte orada bizim halkımızı korumaya çalışıyoruz aslında. <laughs> Bizim imajımızı korumaya çalışıyoruz. Yani Türklerin yani hani öyle bildikleri gibi bir insanlar olmadığını söylemeye çalışıyoruz.
Bizim imajımız, evet.
Onlar da bizi dinlemiyor aslında ama biz yine bir şeyler söylemeye çalışıyoruz, evet.
Felaketler oluyor, yangın oluyor, sel oluyor ve akabinde hükümet halktan yardım istiyor, IBAN paylaşıyor.
Evet. Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani çok doğru bulmuyorum. Her ne kadar biz bize yeter bir millet olsak bile devletimiz bu gibi durumlarla ilgili yedek akçesinin olması gerektiğine inanıyorum. Doğru bulmuyorum. Halkta toplanmasını, evet.
Bulmuyorsunuz. Peki toplanan yardımların doğru yerlere gittiğine inanıyor musunuz?
Doğru yerin nereye gittiğini bilmediğimiz için doğru mu yanlış mı yorum yapamıyorum.
Yani yardım yaptığınız konuda, yardım yaptığınız yere mi gidiyor?
İşte o konuyla ilgili bilgimiz yok.
Bilmiyorsunuz.
Mecliste milletvekilleri soru önergeleri veriyor ama cevap alamıyoruz. Nereye gittiğini bilemiyoruz. Ondan dolayı doğru yanlış diyemiyorum.
Ülkemizde sürekli felaketler oluyor, yangın oluyor, sel oluyor ve akabinde hükümet halkla IBAN paylaşıyor, yardım istiyor. Bu konuda halk olarak ne düşünüyorsunuz?
Doğru buluyorum. Yani sonuçta devlet de vatandaşın yanında, vatandaş da hükümetin yanında olması lazım, devletin yanında olması lazım.
Doğru mu buluyorsunuz?
Ya bunda ne var ki?
Peki verdiğiniz vergileri
Yani mağdur olanlara yardım eli uzatıyoruz. Ne var bunda?
tabii ki yardım edeceğiz, saracağız.
Yani bunu herkes topluyor ki. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da topluyor, yardım kampanyası yaptı, o da topluyor.
Herkes tamam.
Bu soruyu orada sordunuz mu?
Yani bu soruyu her yerde soruyorum. Bunun yer mekanı yok.
Ha, tamam.
Ama şöyle bir şey sorayım ben size.
Sıkıntı yok o zaman.
Yani devletin bu yaraları kendi gücüyle sarması gerekmiyor mu? Yani biz zaten hani vergimizi veriyoruz ya, o yüzden soruyorum.
Ya sarması gerekiyor da hani ya veriyoruz da vergimiz de işte yapılıyor, her şey yapılıyor. Hastaneler yapılıyor, yollar yapılıyor, köprüler yapılıyor. E pandemi zaten, pandemi ülkenin durumu da belli.
Hı hı.
E sonuçta elinden geldiği kadar destek oluyor yani hükümet.
Verilen vergilerin doğru yerde kullanıldığına inanıyor musunuz mesela?
İnanıyorum.
İnanıyorsun.
İnanıyorum.
Şimdi mesela deprem vergilerinin nereye gitti belli olmadı mesela.
Olur mu? Van'a gidin yapılan evleri görün, Malatya'ya gidin yapılan evleri görün.
Ama onun çok çok daha fazlası toplandı.
Yapılıyor sonuçta. Sonuçta vatandaşa hizmet olarak geldi.
Mesela yangında neden mesela uçaklarımız onarılmamış ve yangınlar söndürülemedi?
Yangına devletin bir alakası yok ki. Türk o kuruma ait bir şey. İki tane uçağı var.
Devletin kurumu ya.
70 yıllık şeyler. Hoş geldin.
Devletin kurumu ya. <laughs> Devletin kurumu yani oradaki uçaklarımız neden mesela onarılmamış?
Ya devletin kurumu ha. Onun o başındaki adamın biraz müdahale etmesi lazımdı.
Yani
Ona bakarsan Yunanistan da yanıyor, bizden yardım uçağı istedi.
biz mesela kendi yangınımızı tam söndüremedik ama oraya uçak gönderdik.
Yani ya şimdi yangın uçağı mı problem? Ya şimdi SİHA'ları yapıyoruz, İHA'ları yapıyoruz.
Değil mi ya? Bunlar da sorun değil mi? Bunları da konuşalım. Hepsini konuşalım.
Yani sorun değil. Ben uçakların yeterli şey olduğunu düşünmüyorum. Helikopterimiz mesela daha fazla. Yangın söndürme helikopterlerimiz ki bütün ülkelerde şu anda o popüler yani helikopterler.
Hı hı. Daha mı etkili olduğunu düşünüyorum.
Mesela Almanya'nın ne kadar uçağı var veya İngiltere'nin ne kadar uçağı var?
Gayet fazlalar yani.
He, mesela Amerika'da yanıyor, hiçbir çözüm bulamıyorlar.
50'ye yakın uçakları var.
Ona ne yapacağız?
Ya söndürmeye çalışıyor bütün ülke için.
Ya sonuçta bu Allah'tan geldi. O Allah'tan gelen bir şey. Yani her afet olduğunda hükümet suçlamanın bir anlamı yok.
Suçlamak için değil. Tabii ki afetleri hükümet yapıyor demiyoruz biz. Bizim söylediğimiz şu. Hani her şeyde mesela halkın üzerine çok fazla bir yük bindiriliyor ya. Hani halk olarak mesela rahat geçiniyor musunuz?
Yok, ben inanmıyorum. Ya isteyen isteyen yardım eder.
Rahat geçiyor mu? Geçiniyor musunuz?
Şükürler olsun geçiniyorum, evet, elhamdülillah.
Peki insanlar hani bu kadar rahat geçinemediği için.
Ya pandemi var yani pandemiden dolayı yani biz burada yokluğu da gördük, varlığı da gördük. Yani biz 2002'yi de biliyoruz. 2002'den önceki dönemi de biliyoruz. Şimdiki dönemi de biliyoruz. Yani 2000
Her felaket olduğunda madem biz yardım edeceğiz o zaman niye vergi verelim?
ama şimdi her falan ama sen ona bakarsan şimdi bakıyorsun bir şey oluyor, devlet anında orada, anında müdahale ediyor, anında yapıyor.
<laughs>
Daha bir sene oldu deprem olalı şeyde. Tak bu tamam ama ondan önce niye yoktu işte?
Devletin görevi bu zaten. Yapıcı. Sonuçta
O devletin görevi de ama yapmıyordular işte. Yani ben bilmiyorum. Ben gayet memnunum şu anki düzenden.
memnunsunuz.
Evet.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım faydalı bir şey olmuştur yani.
<laughs> Teşekkür ederim.